Bu derste Python'da yorumların ve yorum satırlarının nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Visual Studio Code'da şuradan geliyoruz. Yorumlar nokta P Y şeklinde yeni bir dosya açıyoruz. Python yorum yani açıklama satırları, Python programlama dilindeki kodları açıklamak ve kodları daha anlaşılabilir, programı daha kullanışlı hale getirmek için kullanılmaktadır. Açıklama satırları kullanmak, kodun ne işe yaradığı ve nerede hangi işlem yapıldığı hakkında bilgi vermek için kullanılabilir. Veya çalışmasını istemediğiniz bir kodu yorum şekline çevirerek işlevsiz hale getirebilirsiniz. Yorum satırlarını oluşturmak için üç çeşit işaretçi mevcuttur. Satırsal yorum için diyez kullanılır. Bir diyezle tek bir satır yorum satırı şekline dönüştürülebilir. Yani şöyle diyezimizi koyduk. Yorum satırı diyoruz. Bakın bir yorum yazmış olduk veya şöyle yapalım. X eşittir beş diyez x beşe eşittir yazdık. Bu şekilde de bir satırın yalnızca bir kısmının da yoruma dönüştürülebileceğini görmüş olduk. Çok satırlı yorum için ise üç çift tırnak veya üç tek tırnak kullanılır. Bu şekilde birden fazla satırı yorum haline dönüştürebilirsiniz. Buna da şöyle bir örnek verelim. Şimdi y eşittir on diyorum ben. Alta geçiyorum. Diyorum ki print y. Biz bu kod satırlarını işlevsiz hale getirmek istiyoruz. Bunun için başına ve sonuna üç tırnak koyabiliriz. Yani şöyle şuraya geldim. Şu şekilde yapabiliriz. Veya bunun aynısını tek tırnak değil de çift tırnakla da yapabiliriz. Peki ben bu tek tırnak işaretlerini kaldırıyorum. Ve aşağı gelip diyorum ki y eşittir x eksi dört. Burada y'ye ikinci kez değer vermiş oluyorum ve diyorum ki artık y'nin değeri x'in değerinin dört eksiğidir. Unutmayın ki Python'da bir değişken birden fazla yerde tanımlanmışsa en son tanımlandığı yer geçerlidir. Biz mevcut durumda programımızı çalıştırdığımızda alacağımız değer, şöyle bakın çalıştıralım. Pardon, şunu aşağı geçirmeyi unuttuk şöyle. Print'i en aşağı aldığımızda şöyle çalıştıralım tekrar. Değerimiz, alacağımız değer birdir. Ancak ben on değerini çıktı olarak almak istiyorum ve bunu yaparken tek bir karakter eklemek dışında mevcut kodların içeriğiyle hiçbir şekilde oynamayacağım veya bir ekleme yapmayacağım. Bunu nasıl yaparım? Videoyu çözüm bulana kadar burada durdurun. İsterseniz internette de kullanabilirsiniz.
Bu soruyu birlikte çözmeden önce şunu söylemek istiyorum. Derslerde ara ara bu tarz sorular sorarak konuların zihninizde kalıcı olmasını sağlıyor olacağım. Takıldığınız yerlerde internette araştırma yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun sebebini şöyle açıklayayım. Eğer çözüm bulamayıp direkt olarak çözümü görmek için videoyu ilerletirseniz öğrendiğiniz bilgilerin kalıcılığı çok olmayacaktır. Çünkü beyniniz çözüm için uzun süre çalışmamış olacaktır. Ancak videoyu ilerletmek yerine kısa bir süre dahi olsa internette çözümü veya benzer soruların çözümünü araştırdığınızda aslında beyniniz bu sorgulamaya uzun süre maruz kalacak ve öğrenme yetiniz artacaktır. Aynı zamanda araştırma yaparken benzer tiplerde farklı problemleri de keşfettiğiniz için tek düze öğrenimden ziyade aktif öğrenme yolunda ilerliyor olacaksınız. Yazılım pratik ağırlıklı olarak öğrenildiğinde keyiflidir ve ben de sizin bu kurstan maksimum verimi alabilmeniz için mümkün olduğunca ve tadında olacak şekilde kursu uygulamalı örneklerle donattım. Şimdi gelelim problemimize. Ben on çıktısını almak istiyordum. Yapacağım tek şey şu. Y eşittir x eksi dört denkleminin olduğu satırın başına bir diyez koymak. Bakın bu artık bir yorum satırı haline dönüştü. İşlevsiz hale geldi ve geçerli olan kod satırı artık bu. Çalıştırdığımızda on değerini alıyor olacağız. Bu derste yorum satırlarını ele aldık. Sonraki derste görüşmek üzere.